Herkese selamlar. Ee, yaz okulu dönemine başladık. Hala çalışıyorum. Ee, aylardan Temmuz. <laughs> Temmuz'un ikisi bugün. Şimdi e, muzlu bademli bir dondurma yapacağım. Fit bir dondurma. Onu birlikte yapalım istiyorum. Ondan sonra bir de tatlı yapacağım yarın okula götürmek için. Onu da birlikte yaparız. Böyle basit iki tane tarif yapacağım. Birlikte yapalım diye açtım. Bu arada cildimi göstermek istiyorum. Bayağı iyileşmeler var. Hatta bu taraf bayağı iyileşti. He, öyle güncelleriz. Şimdi buraya iki tane olgun muz ekliyorum. Kabukları yani olgundu bayağı. Ee, yarım çay bardağı da süt ekleyeceğim. Kıvama göre onu arttırabilirim, bilmiyorum. Biraz fazla oldu zaten. Bir de sekiz on tane çiğ badem. iki, beş, yedi, on, on. Bir tane de benden. O bademli olsun. Şimdi bir yemek kaşığı da bal. Şimdi ben bunu bir tupper kabına alacağım. Buzluk kabına yani. Tupper'ın. Ve orada donmaya bırakacağım. Bir kişilikmiş zaten bu. Bana göre. <laughs> Tamam. Hemen buzluğa atalım. Muhallebi için önce tereyağı ve e, unu kavuruyorum. Tarifini altıda yazarım. Şimdi süt, yumurta sarısı ve de şekerini de ekledim. Muhallebi olana kadar böyle karıştıracağım.
Ee, krema ve vanilyayı da ekledim. İyice piş-, pişiriyorum ama sanki cıvık oldu gibi anlamadım. Bakalım. Belki de donunca güzel olur. Normalde ben üç paket bitter çikolata söylemiştim. Şu an ama siparişlerimi görüntüleyemiyorum Migros'tan. Ona da bir tane göndermiş. Ama bazen böyle sayıyı arttırmaya çalıştığında hata verebiliyor. Neyse ben de kakao ekledim. Hiç markete gidecek, e, kadar enerjim yok çünkü. Muhallebinin yarısını bunun üstüne ko-, e, koyacağım. Kakao ve çikolatayı eriteceğim, çırpacağım. Sonrasını göstereceğim. Şimdi kedi dili ekledim. Normalde on iki diyor ama, e, benim aldığım şu şekildeydi. Beşli beşli paketlemişler. O yüzden ben on tane koydum. Açmayayım dedim boşuna. Açmayayım dedim boşuna. Şimdi bu çikolata eklediğimi de üstüne dökeceğim. Soğuyunca da yarın artık okuldaki kızlarla yeriz. Vallahi <laughs> içime sinmedi görüntüsü ama tadı güzeldir. Eminim ki sadece o, e, izlediğim kişi daha böyle dar bir kaba yapmıştı. O yüzden de ben böyle yapınca geniş, tabii üstünü kapatmadı çikolatalı olan kısmı. Olsun. Böyle yeriz artık. <laughs> İkinci günden selamlar. Ben şimdi hazırlandım. Arkadaşımın bekarlığa vedasına gidiyorum. Okuldaki öğretmen arkadaşım. Sahilde bir kafede yapacak. Saçımı da orada salarım artık. Açıldım diye düşündüm. O kadar sıcak ki topladım arkadan iz yapmayacak şekilde. Öyle. Bu gece eğleneceğiz. Yarın da ablamla birlikte Akhisar'a gideceğiz salama. Dolu geçecek hafta sonu. Bu kızın makyajını yaptım.
Daha dur kıyafetimi giyeyim.
Olsun giyersin. Taşını da Selin almıştı. Taşlarını da yaptık. Yapıştırdım böyle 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 birbirinden. Bence çok güzel oldu.
Allah.
Şu tarafta çek.
Hadi Nedime'yle gelin de çekelim.
Bak bana. Ay çok güzelsin. Çok güzel. Şeyma. Kim Bright?
Ya benim gözlüğümü takmasın.
Gelin. Ha bu Bright gözlüğüm. Anam Bright'mış. Kim Bright nerede lan? Yok mu öyle bir şey?
Ya başka yol bilmiyorum.
<laughs>
Helal Öncelikle hepinizin ayağına koluna sağlık. Bugün bekarlığımın üçüncü son günü.
Benimki de üç
Evet, bekarlığa vedamıza hoş geldiniz. Geceniz güzel geçsin. Bol bol eğlenip göbek atıyoruz arkadaşlar. Oturmak, susmak, surat asmak yok.
Ateş almak.
Eller havaya.
Ateş almak. <laughs> Ateş almak.
Ateş alacağım.
Gebeş.
Evet. Ay bu en son olmalıydı ya.
İrem Tuna.
Başladık ya.
Aleyna. İskender bana oynamıyorum İskender.
De lado, puxa amigo e vem dançar. Mostra tudo.
Olmadı ki. Ne?
Seni seviyorum. Seni seviyorum.
Şöyle çekeyim. Karnıyarık yapmış halam. Mis gibi. Burada diğerini ısıtıyor.
Cevat ne yapıyor halacığım be?
Cevat ne yapsın?
Cevat'tan ne?
Biz yeriz.
Biz yeriz.
İki yıl önceki izleniyor. Bakayım aynı yok.
Dişlerin var mı senin? Aynı anasını ispatladı. Ha dişlerim var işte gördüm.
Bu da bizim eve de geliyor.
Gördüm.
Hayır.
Var.
Evet.
Çekmedim sizi Ciddiyim.
Var var. Çekti.
Ne çekmişim?
Sağ ol.
Kahve.
Kahve yaparken. Evet bak.
Hiç utanmıyormuşum o zaman. Şimdi utanma başlamış ben.
Neden? Niye?
<laughs> Ara verdim diye herhalde.
Ne yapıyor bu?
Biz şimdi kahvaltı yaptık. Çok güzel bir kahvaltıydı. Gece ben rahatsızlandım. Ge- e, midemi üşütmüşüm. E, istifra ettim sürekli. O yüzden hiç kendimde değildim. Neyse sabahta kuzenimle, e, abimle halam kahvaltı hazırlamış. Uyandırmamışlar, hiç saat birdi kalktım. Kahvaltımızı yaptık, hazırlandık. Şimdi Ayşe ablaya geçeceğiz. Orada bir kahve falan içeceğiz. Sonra dışarıda biraz dolaşacağız. Öyle akşam geri geleceğiz. Öyle.
Ondan sonra ertesi gün o geldi.
Beni, beni değil kız manyak.
Eylül. Senin yeşilinden de getirsene be.
Ah bak.
Tercihler farklı.
He.
Herkesin tercihi.
Evet.
Tabii.
Al al, al kahveni al.
Alırım sonra. Çok cezbetme.
Şimdi kahvemizi içtik. Çarşıya doğru gideceğiz. Biraz dolaşacağız. Sonra kuzenimle işi bırakacak bizi halama. Hep birlikte orada yemek yiyeceğiz. <laughs>
Bak şurası satılıyor.
Buradan ev mi almayı planladın?
Ev, evet.
Akhisar'a taşın.
Geleceğim buraya.
Özden abiyle yaşarsın.
Ko- Kuzucuğum.
Elif suya bakın ne kadar büyümüş. İki yıl önce de böyle vardı. <laughs> Kolay gelsin.
Eylül Hanım, Eylül Hanım, pardon.
<laughs>
Eylül Hanım pardon.
Anladım. Kıvanç abinin yanına geldik. Birazdan gideriz. Mis gibi bir koruk suyu. Valla çok uzun zaman olmuştu. İyi geldi. Geldik, üstümüzü değiştirdik hemen. Mezarlığa gittik geldik. Şimdi sofrayı hazırlıyoruz. Çok acıktık.
Elif su hadi kızım.
Yeri gelin sunumu.
Burası Özgün Fatma ablamın neresi bilemedim.
Orası Fatma ablamın evi değil anne.
Neresi?
Orası büyük ihtimalle o.
<laughs> İkinci günden günaydınlar. Mis gibi yine kahvaltıya uyandık. Hava çok sıcak ama bugün. Bakalım biz de saat dört arabasına falan bineriz dedik ama nasıl olacak bilmiyorum. Mis gibi böyle şimdi bekleye bekleye kahvaltı yapalım böyle sakin sakin.